Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, hepinize merhabalar. Sizler için Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinin muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Harika bu görüntülerden hazırlanmış videolarımı bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Yepyeni paylaşımları kanalımda ilk kez siz izlemek için videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hadi sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, mutlu kalın.